Ha, yalnız ben cennetten arsa değil de petrolün olduğu yerden arsayı daha çok uygun görüyorum.
Ha. Ama petrolün olduğu yerden arsayı veririz. Veririz de. Sıkıntı şu ki petrolün geldiği arsayı ben size vermek yerine sizin döşemeniz daha iyi olur.
Ben döşeyeceğim. Ben orada Amerikan bayrakları görmek istiyorum.
Hadi inşallah, hadi inşallah.
Aynen.
Maşallah efendim, maşallah.
Maşallah, maşallah, maşallah.
2500 yıldı değil mi?
2500 yıl.
Tamam ya, hiçbir şey ya, hiçbir şey maşallah.
Yani senin torunun, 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 torunu.
Torunum kalmadı, dur artık.
Bu anlaşmadan belki cayabilir.
Maşallah diyelim, maşallah, maşallah.
Ha,
Ya bu anlaşma ne güzel bir anlaşmaymış.
tabii.
İstediğim zaman cayarabilirmişiz. Benim torunum, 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 torununun, torunun, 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 torunu çıkabiliyorsa tamamdır abi.
Ya Allah. Çocuk öldü öldü, dur.
Ben tamam, okeyim.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.